Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün 106. duraktayız. Kureyş suresini birazcık daha yakından tanımaya çalışacağız. Kureyş ne demek, ne anlama geliyor? Kureyş suresi hangi konulardan bahsediyor? Hadi gelin hep beraber tanışalım onunla.
Sure ismini ilk ayetinde geçen Kureyş kelimesinden almıştır. Kur'an-ı Kerim'de sadece Kureyş suresine illet ve sebep gösterme edatı olan lam harfiyle başlanmıştır. Kureyş, Hz. Peygamber'in mensup olduğu, İslam'ın tebliğine ilk muhatap olan ve Kur'an'da adı bu sure ile geçen büyük bir Arap kabilesidir. Peygamber Efendimiz Kureyş kabilesinin Haşimoğulları kolundandır. Cahiliye döneminde Mekke'de kabile reisliği genellikle Haşimoğulları ile Ümeyyeoğulları arasında mücadele konusu olmuştur. O dönemde Kureyşliler Allah'ın varlığına inanmakla birlikte putları da Allah'a ortak koşuyorlardı. Bu sebeple Kur'an'da ortak koşanlar anlamına gelen müşrikun sıfatıyla nitelendirilmişlerdir. Kureyş kabilesi Kabe'nin gözetim ve bakımını üstlendiğinden diğer Arap kabileleri kendilerine büyük saygı gösterirlerdi. Özellikle fil olayının gerçekleşmesinden sonra bu konumlarının itibarı oldukça artmıştır. Emirler ve krallar nezdinde de kendilerine saygı gösterilmeye başlanılmıştır. Başka kabileler çöllerde haydutlar tarafından saldırılara uğrarken Kureyşliler güven içerisinde yazın Taif'in serin yaylalarına, kışın da Yemen'in ılık bölgelerine serbestçe seyahatlerde bulunarak büyük kazançlar elde ederlerdi. Surenin ilk ayetlerinde bu duruma işaret edilerek Kureyş'in güvenliğini, onların kış ve yaz yolculuklarında güvenliğini sağlamak için Allah büyük lütuflarda bulundu buyurulmuştur. Surenin devam eden ayetlerinde Rabbimiz, onlar da kendilerini besleyip açlıklarını gideren ve her çeşit korkudan emin kılan şu evin Rabbine kulluk etsinler buyurmuştur. Ayette geçen kendilerini besleyip açlıklarını gideren ifadesiyle ilgili olarak kaynaklarda yer alan bilgilere bakıldığında İslam'ın zuhuruna yakın yıllarda Mekke ve çevresinde yoksulluk sorunun dayanılmaz boyutlara ulaştığı bilgisi karşımıza çıkar. Hatta bu açlık durumu o kadar ileri boyutlara gitmiştir ki yiyecek bir şey bulamayan bir kimse kendisini bir kapı veya bir yapı arkasına kilitleyip açlıktan ölümü beklerdi. Bir intihar yöntemi olan bu duruma itifat adı verilmiştir. Kureyş kabilesinden olan Haşim bu intihar olaylarını bitirmek için kavmine seslenerek zenginlerle fakirleri kaynaştırma fikrini gündeme getirmiş, sonra da uygulamaya koymuştur. Uygulamaya göre her zengin ailenin yanına bir fakir aile verilmiş, fakir aile zengin ailenin Şam ve Yemen'e yaptığı ticaretlerde kendisine yardım etmesi karşılığında geçimini sağlamış ve bir intihar etme yöntemi olan itifat kavramı bu güzel uygulamayla kaynaşma ve yakınlaşma anlamına gelen ülfet kavramına dönüşmüştü. Ayette de konuya değinilmiş olup bu iyilik yöntemini Haşim'in aklına getiren Allah'a hamd edilmesi ve kulluk yapılması istenilmiştir.